Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte virajlı yollarda nasıl araba kullanacağız onun hakkında bilgiler vereceğim. Şimdi ben kemerimi bağlayayım. Her zaman olduğu gibi ilk önce kemerimizi bağlıyoruz. Şimdi kontağı önce ben bir açtım. İkinci sefer çevirdim. Marş hazır. Şimdi vitesimiz boşta. Bu gideceğimiz yol Kuzey Ankara diye bir bölge. Ankara Pursaklar bölgesinde. Şimdi bildiğiniz gibi ben sigorta işiyle uğraşıyorum. Şu sıralar trafik sigortası ve kasko fiyatları aşırı derecede yükseldi. Bununla ilgili benden fiyat teklifi almak isterseniz benden alabilirsiniz. Ha, akrabanızdan, eşinizden, dostunuzdan yaptırıyorsanız yine oradan sigorta yaptırmaya devam edebilirsiniz. Ama sigortacınız tanıdık değilse bir şekilde sigorta yaptırıyorsanız yine benden de teklif alabilirsiniz. Fiyatımız uygunsa bizden yaptırırsınız. Karşı tarafınki aynıysa veya daha uygunsa oradan da yaptırabilirsiniz. Bizde 20'nin üzerinde sigorta acenteliği olduğu için uygun fiyatlarda sigorta ve kasko yapabilmekteyiz. Yorumlara bana soru sorun, ben cep numaramı veririm, oradan sigorta teklifi veririz. Şimdi ben el frenimi indireyim, sola sinyal vereyim, dörtlümü kapatayım. Arkadan gelen bir minibüs var. Arkam boşalsın, ona göre kaptırıp çıkacağız. Burada trafik hızlı ve seri. Hafif yürüyelim. Sinyalim otomatik kapandı. Tekrardan açtım ben. Tekrar şeridime geldim, kapattım. Şimdi farımızı da yakalım. Hava kararmak üzere. Sağdan gelen araçlar var. Ben trafiği tehlikeye atmamak için sola yanaştım. Sol şerit müsaitti. Kanalımda yine birden fazla videolar var. Sizi ilginizi çeken, sizin istediğiniz konularda videolar olabilir. Yine kanalıma göz atıp o konuyla ilgili videolarımı izleyebilirsiniz. Tekrar ben sola geçiyorum. Evet, 5. viteste gaz vermeden rolantide 85-80 yokuş aşağı iniyoruz. Şimdi virajlarda bizim dikkat etmemiz konu, viraja giriyoruz ya, şeridimizde girmemiz lazım. Ben hizalamayı nereden alacağım bu şeridimde? Şeridimi taşırmadığımı anlayabilmem için şu soldaki çizgiden her zaman hiza alacağım. Ben şu solu taşırmamam lazım. Bakın bu şu anda sola ben dönüyorum. Soldan hiza alıyorum. Sağa kıvrılacak şimdi viraj. Hafif sağa geliyorum. Yine sağı geçmemem lazım. Onun için de ortalamam lazım. Bakın hafif çevirdim direksiyonu.
Aracım orta şeridin ortasında gidiyor. Çok sağa kıvrılırsam hafif sol yapıyorum. Bakın şimdi sağa kıvrılıyor. Tekrar sola düzelt dedim aracımı. Ortasında gidiyorum. Burası virajlı bir yol. Öndeki araçlara çok yaklaşmamaya çalışıyorum. Yani tehlikeli, tehlike oluşturur. Zaten hızımız 80. Bu yolun izin verilen hız kuralı 82 artı esneme payıyla 90. Maksimum 90'la gidebilirim burada. Bakın şeridini taşıranlar oluyor. Hızlı viraja girdiklerinden dolayı biz onlara uymuyoruz. Ben şeridimde sakin sakin gidiyorum. Bazı virajlarda yolun eğiminden, yani asfalt atan kişilerin dengesiz asfalt attığından dolayı virajlarda araç kendini fazla çekebilir. Onu da zaten siz yolu izlediğiniz zaman anlayabilirsiniz. Mesela şurası. Burası sola çekiyor her zaman yol. O yüzden bakın ben hafif sağa topladım kendim. Fazla sola yanaşmamak için. Böyle durumlarla karşılaşabilirsiniz. Her zaman biz çizgiyi baz alıyoruz. Çizgiyi taşırmamamız lazım. Bakın ne güzel sinyal veren insanlar var. Beyaz araba, sarı taksi sağa döneceğini belirtiyor. Bakın burada şeriti iki şeritten üç şerite başlattılar. Ben solumu kontrol ettim. Soldan araçlar geliyor. Şeridimi taşırmadan ben buradan gidiyorum. Burası korkutucu bir yol. Yani acemi olan kişiler için korkutucu bir yol. Yani virajlı. Böyle bir yolda nasıl üstesinden geleceğiz? Onun hakkında video çekiyorum. Bakın oradan sinyalle aracın önüne araç çıktı. Diğer kişi sinyalini vermedi. Sinyal verin, her zaman hayat kurtarırsınız. 4'e düşürdüm ben vitesimi. Hafif freni ezdim, bıraktım. Burada frene basılı tutarak ilerlemenize gerek yok. Pompalamanız lazım. Diğer türlü diskleriniz ısınır. Freniniz tutmaz. Bakın pompaladım, bıraktım. Şeridimi taşırmıyorum. Bakın burada şerit bayağı bir sağa geliyor. Ondan sonra sola dönüyor. Ben soldaki aracı korumak için mecbur biraz şeridime uymam lazım. Tam ortalamam lazım yolu. Bakın şu yeşil araba nasıl gidiyor, izleyelim. Bakın şeridini taşırdı, gördün mü? Fazla sağa geldi. Sağımızdan solumuzdan geçen arabalar var. Bakın yeşil araç iyice sağa yanaştı. Bak böyle hata yapmamanız lazım. Yolun ortasından gitmeniz lazım. Bakın o adam aniden sağa dönse kaza oldu. Bak yeşil araçtan öğren nasıl viraja nasıl girildiğini, nasıl hata yapıldığını. Beni de izle.
Hızım düşük olduğu için fazla fren pompalamıyorum. Bakın solum serbest. Hafif fren ezdim, bıraktım. Sağdan hızlı araba var. Bak gördün mü, adam makas ata ata gidiyor. Bir bakalım şuna. Adam tehlikeye sokuyor. Şu araç hızlı geldiği için viraj işten aldı, bize yaklaştı. Hata, bunlar hata hep. Hafif gaz verdim. 70-70 biz bir yolda iniş yapıyoruz. Bir de isterseniz bu yurayı dönelim, yokuş yukarı çıkalım. Madem konumuz yokuş aşağı, yokuş yukarı, virajlı yolda nasıl araç kullanacağız onu görelim. Bakın yolda sekme var, kasis var. Zıpladık. Burada hızın 120-150 olduğu zaman Allah muhafaza kaza yaparsın. Dördüncü viteste 80-80 gidiyorum. Aracım bağırdı. 3000 devirde ben 5'e attım, aracımı rahatlattım. Şurada sağ yapalım. Bir tekrar bir yukarıya çıkalım. 4 yaptım. Gaz verdim, ara gaz verdim. 3. vitese iniyorum. Viraja bakın. Bak. Keskinliği görüyor musun? 2'ye düşürdüm. Fren fren iniyorum. Freni bıraktım. Kırmızı lamba varmış burada. Boşaldık. Lambalara kadar ilerliyoruz boşta. Böyle durumlarda araba boşta olmasının sakıncası yok. Frenimiz neyimiz tutar. Kamera it's okay diye. Tamam, yeşil yandı bize. Sağ sinyalim kapanmamış. Sola sinyal verelim. Kapattık sinyalimizi. Tekrar şu göbekten U çekelim. Burası sol fasol. Hasköy'e doğru gidiyor. Şuradan yanaştık. Şimdi buradan kaptıralım. Gene yukarı doğru gidelim. Yani trafikte hata yapan insanlar oluyor. Belki biz de yapıyoruzdur. O hatalardan ders çıkartmamız lazım. Yani o aracın öyle virajı taşırdığını gördüğün zaman senin o hataya düşmemeyi öğrenmen lazım. Soru sorman lazım. Doğru sorular sormanız lazım. Hata yaptığınız zaman hatanızı kabul etmeniz lazım. Evet ya, ben viraja doğru giremiyormuşum. Şeridimi taşırıyormuşum. Yanlışmış. Hatayı kabulleneceksiniz. Ondan sonra da telafi edeceksiniz. Yani bu, ya da hata yapan bir insanı gördüğünüz zaman ona kızgınlığınızı dile getirmeyin asla. O da bir gün hatasının farkına varır, kendisini düzeltir. Yani anlayışımız bu şekilde olması lazım. Yoksa diğer türlü hem kendimize stres yaparız, kavgacı gürültücü bir toplum oluştururuz, olmaz.
Biz burada canımızı taşıyoruz. Bizim asıl amacımız yani burada güvenli bir şekilde hatalarımızı düzelterek minimum oranda hatasız araç kullanmak. Bakın orası sarı yandı. Bizimki de sarı oldu. Sağımı kontrol ediyorum. Gelen giden yok. Şuradan da şöyle genişte park edelim. Sağdan gelip de sola dönen olursa kaza yapmayalım. Biz çünkü düz gideceğiz. Bakın burası yokuş. Şimdi ben burayı birinci vitesle kaldırdım. 1-1-1 gidersem aracıma zarar. Yanımda yolcu varsa kendimi acemi gibi tanıtmış olurum. Ne yapacağım? Sağımı kontrol ettim. Gelen yok. Basacağım, 2'ye çekeceğim. Bas 2-2 çık buradan. Gaz pedalını bir tık daha fazla bastım ben. Arkamızdaki araç bizi sıkıştırıyor. Önemli değil. Sola sinyal verdik. Aynamız gösteriyor. Eğildim baktım. Buradan basıp gidiyoruz. 3'e attım. 4'e çekelim. Orada dörtlü yakmış araç. Şu Şahin'in arkasından gireceğim. Kaza tehlikesi. Buraya bir üçgen koysa kazayı engeller. Yani yanlış. Üçgen koyması lazım. Allah'tan biz erken fark ettik. Şahin'in önünden hızımı arttırarak geçmedim de arkasından geçmeyi tercih ettim. Büyük araçlarda, küçük araçlarda yavaş hızlı fark etmez. Arkasından frenleyerek siz girmeniz lazım. Bakın şimdi tatlı virajlar bunlar bakın. Hafif kırdım. Dördüncü vites 4-4 gidiyoruz. Sola yanaşalım. Diyeceksin ki ya Mustafa abi sen hiç soldan gitmiyorsun. Biraz az hızımızı bir tık arttırdık. 70-70 soldan gidiyoruz. Ne yapıyoruz? Önümüzdeki kişiyle takip mesafesi oluşturmamız lazım. Aracım 3000 devirde. Attım 5'e, fazla bağırmasın. Yakıtımı da az yaksın. Arkadan bizi sıkıştıran yok. Herkes kendi havasında gidiyor. Bakın viraj iyice sola döndü. Minibüsçüyü görüyor musun? Bak hiç beyaz çizgi hiç taşırmadı. Helal olsun. Biz de o şekilde şu iç şeridi taşırmadan viraja giriyoruz. Hafif gazı bıraktım. Burası köprü düzeliyor. Şu transitçiyi yakından takip edelim. Adam virajlara güzel giriyor. Bak sinyal vermeden önümüze bir araç girdi. Sıkıştıran yok bizi. 90-90 4. viteste buraya çıkıyoruz. Aracı rahatlatmak için 5'e attım ben.
Şeridimizi ortaladık, gidiyoruz. Bakın bu sürücü sinyali yakıyor. 2-3 tane sinyal çıt çıt ettikten sonra geri kapatıyor. Yanlış. Yani şeridine geç, tam düzelt aracını. Ondan sonra sinyalini kapat. Biz de ileriden sağdan gireceğiz. Ben şurayı kör noktada araç ta öbür şeritteymiş. Beyaz bir şey aldı gözümü. Kafamı çevirdim, baktım diğer şeritteymiş. Biz şimdi şu aracın arkasından girelim. Bu şeritte kalıyorum ben. Burası viraj. Arkadan gelen yok. Tekrar şeridimi değiştirdim. Teker teker şeridimi değiştiriyorum. Bakın arkamızdan kırmızı Opelci geliyor. Sağa geçeceğim ama onun beni geçmesini bekledim. Kontrol ettim. Arkam boş. Şerit her zaman teker teker değiştirilir. Sinyalimi kapattım. Ben bu sinyalde devam edeceğim. 4'e çekelim. Buradan sola döneceğim. U çekip geri geldiğim noktaya gideceğim ben. Evet, burada ışıksız U çekme varmış. Burada dönelim. Yayalar bizi bekliyor. Şuradan debriyaja bastım, çektim. Gelen giden yok. Şimdi aynı yokuş aşağıya tekrar ineceğiz. Virajlı yolumuzu. Bakın arkamda araba yok ama ben sola yine sinyalimi verdim ve yavaşça ben şeridimi değiştirdim. Hemen birden kırmadım. Öyle yapmıyoruz. Gelen giden yok. Bu şeritte kalacağım için kapattım. Bakın. Şimdi virajımızı ala ala gidelim. Evet, buradan ben sola sinyal vereyim. Çünkü ileride yol sağa kıvrılıyor. Bu şerit sağa dönüşe denk gelecek. Ben o yüzden orta şeride geçtim.
Bakın şu Mercedes'i takip edin. Sola viraja nasıl girecek? Bakın yoldan dolayı iyice sola yanaştı. Adam biraz düzeltti kendini. Güzel. Fazla yaklaşmıyorum. Aracım 2000 devire düşmüş. Motor sesinden ben anladım zaten. Dördüncü vitese çektim. Bu Mercedes yavaş gideceğe benziyor. Sola sinyalimi verdim. Bu aracı sollayalım. 5'e attım. Fazla benzin yakmasın. Bizi sıkıştıran yok. Burada da sol şeritten aşağı inelim. Hızımız 80. Bakın çizginin üstüne geldiğimi fark ettim. Tekrar topladım aracımı. Biraz daha dışa yanaştım. Bakın ben hiç frene basmıyorum. Şu Opel araç sürekli bir fren pompalıyor. Ben 5. viteste frensiz iniyorum. Siz de kendinize göre yani tereddüt ediyorsanız bir yüksek hız sezdiğiniz zaman fren pompalayabilirsiniz. Sorun değil. Yani ben frensiz iniyorum diye sizin de böyle yapmanıza gerek yok. Bakın viraj sertleşiyor. Frenle ezdim. Hızımı 70'e düşürdüm. Dıştan viraj alıyorum. Arkamdan sıkıştıran yok. Ayağım frende tetikte bekliyorum. Şu viraja geldim. Bir keskinlik hissettim. Hafif fren ezdim. Bakın aracım dönüyor. Bir şuradan sağdan şeridimizi değiştirelim. Arkadan gelenlere yol verelim. Bir de öndeki araçları izleyelim. Bu araç nasıl virajlara giriyor? Bakalım. 4'e düşürdüm. Fren ezdim. Bakın Kartalcı çok yavaş gidiyor. Burası tehlike oluştu. Sinyalimizi verelim. Arka müsait olunca şeridimizi değiştirelim. Evet, şu anda müsait. Bakın viraj sürekli dönüyor. Ben de sağa döndürüyorum. Yol düzeldi. Basıyorum, 5'e attım. Takip mesafemizi açmamız bizim yararımıza. Bak adam frenle döndü. Çünkü hızı yüksek. Hafif ben de fren ezdim. Şu araç önümüze geçebilir. Sinyal verirse ne mutlu. Ama sinyal vermedi. O da bir gün düzelir.
Evet, burada kasis var. Hızımızı 90'a çıkarttık. İleride de bir viraj var. Orası keskin, biraz keskin. Yani zaten tabelalardan belli oluyor. Bakın sarı sarı sürekli sürekli şey yapmışlar. Ben hızımı düşürdüm. 85'teyim. 70'e kadar düştüm. Yine virajımı taşırmadan dıştan alıyorum. 75'te virajı çıktım. Basıyorum. 90'a çıktım. İleriden ben sağa döneceğim. Ne yapıyorum? Sinyalimi verip şu araçlar yavaş gidiyor. Biraz daha hızımı arttırayım. Şu Fiestacının arkasından girelim. Aynadan gördüm Kartal'ı. Sağ şeridi kontrol ediyorum. Gelen bir araba var. Hafif fren ezelim. Girmedim yani, adam bastı geliyor. Bu adam geçtikten sonra ben sağa yanaşıyorum. Hafif fren yapalım. Yani bu budur. Ben sağa döneceğim. Sinyalimi verdim. Sen bana yol ver. Öyle bir dünya yok. Zaten adam yol verecek bir tip olsaydı bizim sağa dönmemizi beklerdi. Beni sollamaya kalkışmazdı. Adam sağımdan solladı. Ben onu anlıyorum. Sola sinyalimizi verelim. Buradan alttan U çekelim. Soldan gelen yok. Yani ben sinyal verdim. Sen bana yol vermek zorundasın. Öyle bir olay yok. Buradan tekrar sola sinyal verelim. U çekeceğiz buradan. Evet, sağdan gelenler var. Sağa bakalım. Debriyaja basıyorum. Aracım istop etmesin. Gelen giden yok. Bir daha baktım, yok. Otobüsçü duruyor. Buradan Fix Cross diye bir alışveriş merkezi var. Ben oraya geldim. Burada da videomu sonlandırayım. Buradan tekrar sağ yapalım. Şuradan müsait bir yere park edelim aracımızı. Kasis varmış. Oradan geçmeyelim. Şuradan şöyle aracımızı koruyalım. Şurası uygun. Gelen giden yok arkadan. Sağ sinyalimi verdim. Yavaş yavaş şu sarı demire vurmadan direksiyonumuzu da toplayalım. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.